Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite konularını full özet şeklinde sunacağım. 2. ünite Din ve İslam. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Dinin tanımı ve kaynağı. 2. İnsanın doğası ve din. 3. İman ve İslam ilişkisi. 4. İslam inanç esaslarının özellikleri. 5. Kur'an'dan mesajlar, Nisa suresi 136. ayet. Birinci başlığımız dinin tanımı ve kaynağı. Alt başlıklar olarak A. Dinin tanımı. Kur'an-ı Kerim'de din kelimesi hem uluhiyeti hem de ubudiyeti ifade etmek üzere kullanılır. Yani zıt anlamlara gelmektedir. Uluhiyet, ilahlık, ibadet edilen varlık manasına gelir. İslam'a göre uluhiyet makamı sadece Cenab-ı Allah'a aittir. Ubudiyet, kulluk, itaat, boyun eğme, ibadet etme manasına gelir. İnsanların Cenab-ı Allah'ın rızasını elde edebilmek için onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmak manasına gelir. Din kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 92 yerde geçmektedir ve çok geniş bir anlam dünyasına sahiptir. Yani din kelimesi Cenab-ı Allah'a bakan yönüyle ayrı bir anlama, insana bakan yönüyle de ayrı bir anlama gelmektedir. Hemen anlamlarına bakalım arkadaşlar. 1. Cenab-ı Allah'a bakan yönüyle din, hakim olmak, itaat altına almak, kanun ve şeriat göndermek, hesaba çekmek, ceza ve mükafat vermek demektir. 2. İnsana bakan yönüyle din, boyun eğmek, aczini anlamak, teslim olmak ve ibadet etmek manasına gelmektedir. Sevgili öğrenciler, konumuz daha iyi anlaşılsın diye hemen bir örnek verelim. Örneğin müdür veya öğretmenlere bakan yönüyle okul neyi ifade etmektedir arkadaşlar? Müdür ve öğretmenlerin okulu idare etme, derslere girme, ödev verme, imtihan yapma, problemli öğrencileri uyarma, gerektiğinde cezalandırma, başarılı öğrencileri ise ödüllendirme gibi görevleri vardır. Öğrenciye bakan yönüyle okul neyi ifade etmektedir arkadaşlar? Öğrencinin de okula zamanında gelme, derslere girme, ödevleri zamanında yapma, derslerine çalışma, öğretmenlerine saygılı olma gibi bazı sorumlulukları vardır. Aynen bunun gibi din kelimesi Cenab-ı Allah'a ve insana bakan yönüyle farklı anlamlara gelmektedir.
Kur'an-ı Kerim'de din kelimesinin bazı anlamları. 1. Ceza yani karşılık, kıyamet ve ahiret. Arkadaşlar, buradaki ceza kelimesi Arapça bir kelime olup Türkçe anlamı karşılıktır. Yani iyi de olsa kötü de olsa yapılan bir işin karşılığı demektir. Bu konuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır. O gün Allah onlara kesinleşmiş cezalarını verecektir. Cenab-ı Allah'ın apaçık hak olduğunu bileceklerdir. Nur Suresi 25. ayet. 2. Üstün gelme, hakimiyet, itaat altına alma manasına gelmektedir. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İtaat de daima O'na olmalıdır. Öyleyken siz Allah'tan başkasından mı korkuyorsunuz? Nahl Suresi 52. ayet. 3. Teslimiyet, kulluk, ibadet manasına gelmektedir. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakka yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. Beyyine Suresi 5. ayet. 4. Kanun, şeriat ve millet manasına gelmektedir. De ki Allah doğru söylemiştir. Öyleyse Hakka yönelen İbrahim'in dinine uyun. O Allah'a ortak koşanlardan değildi. Ali İmran Suresi 95. ayet. İslam alimlerine göre dinin tanımı. Sevgili öğrenciler, burada kısa bir açıklama yapmak istiyorum. İslam alimleri ve diğer dinlere mensup Hristiyan ve Yahudi alimler kendi din anlayışlarına göre din bilimiyle ilgilenen felsefeci, sosyolog ve psikologlar da kendi ilgilendikleri ilim dalını esas alarak bir tanım yapmışlardır. Bu sebeple insanlığın ilk zamanlarından şimdiye kadar yapılan din tanımlarında herkesin üzerinde birleştiği bir tanım yoktur. Ancak arkadaşlar, yapılacak bir din tanımında mutlaka ilah kavramı, inanç, ibadet, ahlak, kutsal kitap, vahiy, ilham ve peygamber gibi unsurlar bulunmak zorundadır. Şimdi İslam alimlerinin din tanımına gelelim. Meşhur İslam alimlerinden Seyyid Şerif Cürcani dini şu şekilde tanımlamış. Din, akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği gerçekleri benimsemeye çağıran ilahi bir kanundur. Sevgili arkadaşlar, bu tanım İslam alimleri tarafından uzun bir süre kullanılmıştır. Seyyid Şerif Cürcani'nin bu tanımına biraz daha açıklık getiren İmam Tahanevi dini şöyle tarif etmiştir. Din, akıl sahiplerini kendi iradeleriyle şimdiki halde yani dünyada salaha, gelecekte yani ahirette felaha sevk eden Cenab-ı Allah tarafından konulmuş bir kanundur.
Son dönem İslam alimlerinden Elmalılı Hamdi Yazır ise dini şöyle tarif ediyor. Din, akıl sahiplerini kendi istekleriyle iyilikleri yapmaya sevk eden ilahi bir nizamdır. Sevgili öğrenciler, tariflerin ortak yönleri dikkate alındığında dinin tarifi şöyle yapılabilir. Din, Cenab-ı Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallar bütünüdür. Sevgili öğrenciler, din tarifinde bulunması gereken şartlar nelerdir? Evvela ilahi kaynaklı olmalıdır. İnsanların oluşturduğu, ortaya koyduğu şeyler din olamaz. Ayrıca akıl sahibi insanların özgür iradesiyle tercih edilmelidir. İslam dinine göre akıl sağlığı yerinde olmayanlar ve akıl baliğ olmayanlar dinden sorumlu değildir. Ayrıca din samimi ve içten duygularla benimsenir. Özgür iradeyle tercih edilir. Baskı ve zorlamayla dini kabul ettirmeye çalışmak dinin ilkelerine aykırıdır. Ayrıca dinin gönderiliş amacı insanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır. Din, özü itibariyle inananları hayra ve iyiliğe sevk eder. Dinin tarifini yapmaya çalışan batılı ilim adamları genelde kendi uzmanlık alanları olan felsefe, sosyoloji, psikoloji, antropoloji üzerinden bakarak dine ilişkin farklı tanımlar yapmışlardır. Bazıları dini manevi tecrübenin bir ürünü olarak görürken, bazıları da toplumsal hayatı düzenleme ihtiyacından kaynaklanan bir alan olarak tanımlamışlardır. Batılı aydınların dine yaklaşımları dini kapsayıcı olarak tanımlamaktan uzaktır. Çünkü bu tanımları yapan bilim adamları dini yalnızca bir yönüyle ele almakta ve dinin gerçek yapısını ortaya koymakta yetersiz kalmaktadır. Farklı bilim dallarına göre din tanımları. Sosyolog Emil Durkheim'a göre din, bir cemaatin meydana gelmesini sağlayan ayin ve inançlar sistemidir. Dil bilimci Max Müller'e göre din, insanın sonsuzu kavramasını sağlayan, akıl ve mantığa tabi olmayan zihni bir meleke veya yetenektir. Filozof Feuerbach'a göre din, dua, kurban ve inançla kendini gösteren bir arzudur. Karşılaştırmalı dinler tarihçisi Mircea Eliade'ye göre din, hayatın anlamını veren, öte dünya arayışını sağlayan ve model ortaya koyan bir tecrübedir.
Birinci ana başlığımızın alt başlığı B. Dinin kaynağı nedir? Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiklerine şeksiz şüphesiz bir şekilde iman eden Müslümanlar, tarih boyunca her topluluğa bir peygamber gönderildiğine inanırlar. Cenab-ı Allah bu gerçeği şu şekilde haber vermektedir. Andolsun ki biz Allah'a kulluk edin ve tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik. Allah onlardan bir kısmını doğru yola iletti. Onlardan bir kısmı da sapıklığı hak ettiler. Yeryüzünde gezin de görün, inkar edenlerin sonu nasıl olmuştur. Nahl Suresi 36. ayet. Dolayısıyla dinin Cenab-ı Allah tarafından peygamberlere gönderilen ilahi kurallar bütünü olduğuna inananlar için dinin kaynağı konusunda bir sorun ve belirsizlik yoktur. İkinci ana başlığımız insanın doğası ve din. 1. Din duygusu fıtri yani doğuştan gelen bir özelliktir. İnanmak insanın doğuştan beraberinde getirdiği bir duygudur. İnsanın maddi, bedensel ihtiyaçları olduğu gibi ruhunun da ihtiyaçları vardır. Bu yüzden insan her zaman ve her yerde yüce bir varlığa sığınma, güvenme ve ondan yardım dileme ihtiyacını hissetmiştir. 2. Din, insanın anlam arayışına ışık tutar ve sorularına cevap verir. İslam inancına göre Hz. Adem aleyhisselam'dan itibaren bütün insanlar Cenab-ı Allah tarafından gönderilen tevhid dininin esaslarını kavrayıp benimseyecek ve hayatlarını bu esaslara göre düzenleyecek kapasitede yaratılmışlardır. 3. Dinin özü tabiiliktir yani fıtriliktir. Fıtrat, insanın hem ruhi hem de fiziki bakımdan yaratılıştan sahip bulunduğu bütün özelliklerine denir. Kur'an-ı Kerim'de insanın fıtrata uygun davranması gerektiği ifade edilir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları insanın eğilim ve kabiliyetlerine uygundur. 4. İnsanın temel özellikleriyle uyumlu din, fıtrat dini olan İslam'dır. Kur'an-ı Kerim'de bu tabiiliği ve saflığı ifade eden kavramlardan biri de hanifliktir. Haniflik tevhid dinidir. İlah olarak yalnızca Cenab-ı Allah'ı kabul etmek ve yalnızca ona kulluk etmek demektir. Hanif ise Cenab-ı Allah'ın emrettiği doğru yola girip o istikamette yaşayan kişidir. Hanif kelimesi dini kitaplarda Müslim kelimesinin eş anlamlısı olarak kullanılmıştır. 5. Din insanların hayatını düzenler. Din insanlara yön verir, onları iyi ve faydalı şeyler yapmaya yöneltir. 6. Din insanın güçlü ve güvende olmasını sağlar.
İnsan dua, niyaz, iltica ile o yüce varlığa yalvarıp sığınır. Dindeki ahiret inancı bir yandan kişinin sorumluluk bilincini yükseltirken diğer yandan onu ahlaki bakımdan daha özenli ve dikkatli olmaya sevk eder. Üçüncü ana başlığımız iman ve İslam ilişkisi. İman, kelime itibariyle bir kimsenin şüphe duymaksızın bir şeyi kabul etmesi, doğrulaması ve tasdik etmesi anlamına gelir. Dini bir terim olarak iman, Cenab-ı Allah'ın bir ve tek olduğuna ihlasla yani samimiyetle inanıp, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini kabul etmek, onun Kur'an-ı Kerim aracılığıyla getirdiklerine inanmak ve bunlara teslim olmaktır. Bu inanca sahip kimseye mümin denir. İnsan beden ve ruh boyutları olan bir varlıktır. İnsanın ruh boyutunun en belirgin özelliği inanmaktır. Çünkü inanma duygusu insana yaratılışında verilen bir özelliktir. İnsanlar ancak iman sayesinde hayatlarını belirsizlikten ve karmaşadan kurtarıp anlamlı hale getirir. İslam kelime olarak teslimiyet, itaat etmek, boyun eğmek, bağlanmak, barış ve esenlikte olmaktır. Dini bir terim olarak ise Yüce Allah'a itaat etmek, Hz. Peygamber'in getirdiklerinin hepsini kalp ile tasdik edip dil ile söyleyerek Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaktır. İslami emir ve yasaklara uyan kişiye Müslüman denir. İman ile İslam arasındaki ilişki nedir? A. Dışta ve görünürde olana İslam, içte ve kalpte olana iman denilebilir. B. İman kalbin tasdik etmesi, İslam ise amel ve davranışlarla bu tasdikin eyleme taşınarak görünür kılınmasıdır. C. İman kalple gerçekleşen bir tasdiktir. İslam ise dil ile ikrar, itaat, boyun eğme ve teslimiyettir. Dördüncü ana başlığımız İslam inanç esaslarının özellikleri. 1. İslam'ın inanç esasları sade, açık ve anlaşılabilir bir mahiyettedir. Kapalılık ve anlaşılmazlık söz konusu değildir. Fıtrata uygun oldukları için aklı selim tarafından kolayca kabul edilir. 2. İslam'ın inanç esasları dogmatik değildir. Çünkü dogma belli bir konuda insanlar tarafından ileri sürülen bir görüşün sorgulanamaz bir gerçek olarak kabul edilmesidir. Oysa İslam inanç esasları insan ürünü değil, vahiy kaynaklıdır. Ayrıca İslam inanç esasları hakkında her türlü temellendirme, açıklama ve yorumlama yapılabilmektedir. 3. Aklı ve iradesi sağlıklı işleyen her insan, İslam inanç esaslarını kavramak ve kabul etmek için kimsenin aracılığına ihtiyaç duymaz.
4. İslam inanç esaslarının benimsenmesinde kişilerin hür iradeleri ve tercihleri gerekir. Baskı ve zorlama ile bir kimsenin mümin olması İslam'ın özüne aykırıdır. 5. İslam'ın inanç esaslarında itidal ve denge esas alınır. İnsan hata ve günahlarından korkmalı ama ibadetlerinin neticesinden de Cenab-ı Allah'ın rahmetini ümitle beklemelidir. 6. İslam dini tevhid inancına dayanmaktadır. Tevhid bir ve tek olmak, birlemek gibi anlamlara gelir. Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edip onu tek ve eşsiz yaratıcı olarak kabul etmek tevhid kavramıyla ifade edilir. Arkadaşlar, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. İslam'ın inanç esasları bir bütündür. Bu yüzden inanılması gereken şeylerin tamamına eksiksiz bir şekilde inanmak gerekir. İnanç esaslarının bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayan kimseler mümin sayılmaz. Beşinci ana başlığımız Kur'an'dan mesajlar. Nisa suresi 136. ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min kabl ve men yekfur billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri fekad dalle dalalen ba'ida. Sadakallahul azim. Anlamı: ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse derin bir sapıklığa düşmüş olur. Nisa suresi 136. ayet. Sevgili öğrenciler, ayette A. Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Kur'an-ı Kerim'e ve Kur'an-ı Kerim'den önce indirilen kitaba inanılması emrediliyor. B. Cenab-ı Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar eden kimselerin hak dinden ayrılarak sapkınlığa düşecekleri haber veriliyor. C. Mümin olmak için inanç esaslarının tamamına inanmak gerekir. İnanç esasları bir bütündür. D. Bu esaslardan birine bile inanmayan kimsenin imanı geçerli değildir. Birini bile inkar eden kimse hak dinden sapmış olur.
Sevgili öğrenciler, iman esaslarını Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa da sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriyle ortaya koymuştur. Bunlardan biri de Cebrail aleyhisselamın bir insan suretinde gelerek arkadaşlarının ortasında Hazreti Peygamber'e iman, İslam ve ihsanı sorduğu hadisi şeriftir. Cebrail aleyhisselam sorular sorarak Hazreti Peygamber'in cevaplamasını ve böylece Müslümanların dinlerini öğrenmelerini istemiştir. Peygamber Efendimiz bu hadisinde imanı, İslam'ı ve ihsanı şu şekilde tarif etmektedir. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe inanmandır. Yine kadere, hayrına ve şerrine iman etmendir. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse Kabe'yi hac etmendir. İhsan ise Cenab-ı Allah'a onu görüyormuşsun gibi kulluk etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.